Fener balığı, okyanusun derinliklerinde, gölgelerde yaşayan bir canlıdır. Güneş ışığının pek ulaşamadığı yerlerde yaşar ve deniz tabanında kendini ustaca gizler. Yassı vücudu ve geniş kafası, sanki okyanusun derinlikleri tarafından yontulmuş gibi durur. Kafasının üstündeki gözleri sayesinde yukarıda yüzen avları görebilir. Uzun ve keskin dişleri, yakaladığı avın kaçmasına izin vermez. Bu ürkütücü görünüşü aslında tamamen işe yarar ve avlanmak için harika bir şekilde gelişmiştir. Fener balığı, karanlığın ustasıdır. Deniz tabanının adeta canlı bir parçası gibidir. Bu garip görünüşü, zorlu bir ortamda hayatta kalmak için ne kadar iyi uyum sağladığını gösterir. Derin, karanlık denizin gerçek bir harikası olan bu balık, okyanusun vahşi doğasını yansıtır. Fener balığının en meşhur özelliği, illisyum denen oltası ve ucundaki eska adlı yemidir. Sırt yüzgecinden gelişmiş bu olta, devasa ağzının önünde iştah açıcı bir şekilde sallanır. Pek çok derin deniz fener balığı türünde, bu yem, içindeki ışık saçan küçük canlılar sayesinde parlar. Bu küçücük, yanıp sönen ışık, meraklı küçük balıkları ve kabuklu deniz canlılarını kendine doğru çeker. Onu küçük bir yiyecek sanıp yaklaşırlar. Ama sonunda fener balığına yem olurlar. Fener balığının kocaman ağzı ve esnek midesi, kendisinden beklenmeyecek kadar büyük avları bile yutmasına olanak tanır. Güçlü çeneleri öyle hızlı kapanır ki, avın kaçma şansı neredeyse hiç kalmaz. Bol ve pulsuz derisi, onun çok iyi saklanmasına yardım eder. Güçlü göğüs yüzgeçleri sayesinde de deniz tabanında sanki yürüyormuş gibi hareket edebilir. Vücudunun her bir kısmı avlanmak için özel olarak tasarlanmıştır. Bu da onu harika bir avcı yapar. Fener balığı tam bir pusu ustasıdır. Deniz tabanında hareketsizce yatar, kumla, çamurla ya da kayalarla bir olur. En büyük silahı sabrıdır. Böylece yiyeceğin kıt olduğu derin okyanusta enerjisini boşa harcamaz. Fener balığı, yemini küçük bir solucan ya da karides gibi sallar ve hiçbir şeyden haberi olmayan avları kendine çeker. Karanlık sularda sadece o yem hareket eder. Bu, aslında olmayan bir yemeğe yapılan ölümcül bir çağrıdır. Saldırısı göz açıp kapayıncaya kadar olur, suyu ve avı içine çeken güçlü bir boşluk yaratır. Saldırısı ani, acımasız ve kesindir. Merakına yenik düşen her canlı için çabucak gelen bir son demektir. Fener balığı ne bulursa yer, yani biraz fırsatçıdır. Çeşit çeşit balıklar ve kabuklu deniz canlılarıyla beslenir. Bu her ortama uyum sağlama özelliği, derinlerde hayatta kalabilmesi için çok önemlidir. Önüne çıkan her fırsatı değerlendirir.
Fener balığı türlerinin çoğu afotik bölgede yaşar. Yani okyanusun güneş ışığının hiç ulaşmadığı derin, zifiri, karanlık kısımlarında. Burada basınç çok yüksektir. Sular neredeyse buz gibidir. Ama bu dayanıklı fener balığı yine de buralarda yaşamayı başarır. Amerikan ve Avrupa fener balığı gibi bazı türleri ise kıta sahanlığı denilen biraz daha sığ sularda yaşamayı sever. Kendilerini yumuşak kuma ya da çamura gömüp bir sonraki avlarını beklerler. Fener balığı önemli bir avcıdır ve diğer balıkların ve omurgasız canlıların sayısını dengelemekte büyük rol oynar. Yavruyken kendisinden daha büyük derin deniz canlılarına ya da köpek balıklarına yem olabilir. Okyanusun karmaşık besin zincirinde çok önemli bir yeri vardır ve bu hassas dengenin korunmasına yardımcı olur. Dünyanın birçok yerinde fener balığı çok lezzetli bir yiyecek olarak bilinir. Bu yüzden de bazen aşırı avlanma tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Fener balığı, okyanusun büyük gizemini temsil etmeye devam ediyor. Dalgaların altındaki sessiz dünyadan gelen gerçek bir mucize.